Evet, bir öncekinde zincirimizi gösterdiğimiz için şimdi zincirimizi çekerek ilmek kaydırmayı göstereceğim. Zincirimizi çektikten sonra üzerinde ilmek kaydıracağız. Şimdi 10 tane zincir çekelim. 10 zincirimizi çektik. Şimdi hemen bir tanesini atlayalım, diğerine geçelim çünkü daha kolay göstereyim. Tığımızın damak kısmı kendimize doğru dönük. Hemen buradaki ilmeğin içerisine tığımızı batırdık. Yine zincir çekme mantığıyla damağı arkaya doğru döndürdüm. Geri döndürüyorum. İpimi kavruyorum. İçerisinden çekiyorum. Şimdi tığımda iki tane ilmek oldu. Bu birinci ilmeği damağa tutturuyorum. Damak bize doğru dönük olmalı. Birinciyi ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Birinci kaydırmamı yaptım. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bir tane ilmek var burada. Hemen yanına damak bize doğru dönük. Tığımı batırıyorum. Döndürüyorum. Damağa takıyorum. İpimi içinden beri çekiyorum kendime doğru. Evet. İki tane ilmek var burada. Damak ipi çekilecek yönde tam olarak kavradığı anda kendime doğru hafif döndürerek damağını diğer ilmeğin içerisinden geçiriyorum.
Bir kere daha yapalım. Batıyorum. Damak ipi kavruyor. Çekiyorum. İçinden geçirdim. Tığımda iki tane ilmeğim var. İpimi kavruyorum. Tığımı hafif döndürerek damağını tam bana doğru döndüğü anda diğer ilmeğin içerisinden ipimi geçiriyorum. Birkaç kere aynı işlemi yapalım. İşaret parmağımızla tığımızı ileriye doğru itmek için kuvvet uyguluyoruz ve orta parmağımızı bulunan zincire alttan destek sağlıyoruz ki rahat içine girsin. Çekiyorum. İçinden geçirdim. Bir kere daha yapıyorum. Şişin üzerinden işaret parmağımla tığa baskı uyguluyorum. Alttan da tabandan kuvvet uyguluyorum. İkisinin arasında kaldığı zaman rahatça içine geçiyor. Çekiyorum. İlmeğimi damağa takıyorum ve diğer ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Kaydırma işlemimiz bu şekilde. Döndüğümüz zaman dönelim. Bir tane zincir çekelim. Aynı şekilde bu yönden de içinden kaydırarak Evet, şöyle bir desen oluşuyor. Tekli kaydırma giderseniz nasıl bir kaydırma yapacağınızı göstermiş olduktan sonra kaydırmalar üst üste gittikten sonra da böyle bir şekil oluşuyor. Kaydırmayı biz genelde babet patiklerin kenarları potlaştığı zaman son sırayı kaydırma gittiğimizde toparlama işine yarıyor. Başka türlü şeylerde de kullanılabilir ama geneli toparlamak için kullanılıyor kaydırmanın. Bu konuda da küçük bir bilgi vereyim. Umarım videomuz anlaşılmış olmuştur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.